Sydenham Aydınlıkları. Tam 3 yıldır, bilmezsiniz nasıldır. İşte öylece Erenköy'e benzettiğim bu yöresinde yaşarım kentin. Tanığıdır kendileri düşlenen bütün saadetlerin de tütün ve alkolle birlikte tam 3 yıldır. İlk yıl oturup pencerenin önüne gökyüzünden geçen uçakları izledim sadece. Her gece bir gün o uçaklardan birinin beni İstanbul'a götüreceğine dair düşler kurarak ve giderek genişleyen kuraklığımdan utanarak. İkinci yıl yırtmaya başladım telefon defterimin sayfalarını bir bir. Her mevsim birkaç Türkçe isim daha eksildi hayatımdan. Her mevsim giderek sisler arkasında kalan bir şehir kayıp gidiyordu parmaklarımın arasından ve bir gün Cem Karaca'nın hüzünlü sesi yakaladı kulaklarımdan: "Beni bekleme kaptan." Nihayet üçüncü yılın sonunda dostların giderek bir aldanışa, sevgililerin tuhaf bir kara kışa yelken indirdiklerini öğrendim. Ulan dedim kendi kendime, ulan Sefa Kaplan, ulan orospu çocuğu, içindeki hasreti dindir, unutulduğun kent senin değildir. Sefa Kaplan, Londra şiirleri.